Bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Erkan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Golan Tepeleri İsrail için neden bu kadar önemli?
Evet, e, Erkan Bey, şimdi öncelikle şunu belirtelim. Yani bunu sadece askeri açıdan değil, ekonomik açıdan ya da e, özellikle e, su ihtiyacı gibi benzeri ekonomik temelli ihtiyaçlar için veya ya da e, diğer ihtiyaçlar için de bölgede oldukça stratejik öneme sahip bir yer. Oldukça yükseltisi yüksek olması sebebiyle de bölgede hakim bir nokta, stratejik bir nokta Golan Tepeleri.
Hı hı.
Ki bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı, yetmiş üçteki, yetmiş dörtteki anlaşma ve bugüne kadar gelen süreç içerisinde İsrail'in daima elinde bulundurmak istediği bir yer. Hakim, yani oradan sonra artık Suriye coğrafyasında e, hakim bir arazi e, Golan Tepeleri kadar kalmamaktadır ve oradan sonrası hemen hemen işte sizin de biraz önce belirtmiş olduğunuz gibi Şam'a yirmi yirmi beş kilometre mesafededir. Bir diğer, biraz önce haritada gösterdiğiniz gibi ilerleme istikameti içerisinde özellikle Lübnan Suriye sınırında olan Lübnan sınırları içerisinde kalan Beka Vadisi bulunmaktadır. Beka Vadisi Hizbullah'ın adeta üssü durumdadır, lojistik merkezi durumdadır. Hatırlarsanız İsrail bu bölgelere e, Hizbullah'la yapmış olduğu çatışmalarda Beka Vadisi'nde oldukça fazla saldırı gerçekleştirmişti. Şimdi bu Beka Vadisi'nde etrafını bu istikamette ilerleyerek, yani sınır boyunca kuzeye doğru ilerleyerek bu istikamette Beka Vadisi'nde etrafını çevirme niyetinde olduğunu düşünebiliriz. Bu açıdan da bunu değerlendirmek gerekiyor. Ama dediğimiz gibi Golan Tepelerinde tarihsel bir e, e, emeli olan, hedefi olan İsrail'in Suriye'deki şu andaki e, askeri boşluk diyelim, çünkü bir de siyasi boşluk var. Henüz hükümet tam olarak kurulamadı.
Hı hı.
Tam olarak e, tedbir almakta belki sıkıntı yaşıyorlar. Dolayısıyla bundan faydalanmak isteyen İsrail askerleri, İsrail hükümetini Netanyahu da yapmış olduğu açıklamada belirttiği gibi Golan Tepelerine artık e, sahip olduğunu görüyoruz. Bunu her ne kadar
Şimdi Esed rejimi de e, askeri güç olarak gördük ki zaten muhaliflerin ilerlediği süreç içerisinde rejimin çok zayıf olduğunu, e, sahada bir kabiliyetinin olmadığını gördük. Muhakkak İsrail de bunu biliyor. E, peki saldırmak için neden Esed rejiminin devrilmesini bekledi?
Şimdi Erkan Bey, Esad rejimi bir e, hükümetti, resmi bir hükümetti. Şimdi e, bu e, burada ilerleseydi o dönem içerisinde e, O zaman işgalci durumuna düşme ihtimali vardı. Bir devletin sınırlarına geçip savaş açmış olacaktı. Şu anda da savaş açmış durumda ama şu anda orada bir istikrarsızlık, bir boşluk olduğunu düşünüyor. Ve bu boşlukta da faydalanmak için şu anda hızlı bir şekilde ilerleme gayreti içerisindedir. Yani bunu e, işte e, Suriye'deki o mevcut devlet formu içerisinde ilerlediği takdirde karşılaşacağı tepkiyle şu andaki karşılaşacağı tepki arasında oldukça büyük bir fark var. Ve bunu da yapma cihetine gitti. Dolayısıyla bunu bu şekilde görmek lazım. Ee, Suriyeli muhalifler bu konuda tepki verir mi? Verecektir mutlaka ilerleyen zamanlarda ama öncelikle Şam'da bir kere e, bu e, kendilerini bir kere toparlamalar lazım. Bakın e, bölgede çok daha değişik formatta e, senaryolar yazılabilir Erkan Bey. Mesela şimdi Türkiye ve Suriye Milli Ordusu ve Suriyeli muhalifler oldukça büyük bir başarıya imza attılar. Bu başarıya gölge düşürmek için buradaki aktörler, bunun içerisine Mossad, C I A olabilir, bir başka aktör olabilir, siyasi suikastler de düzenleyebilirler. Bakın bunun altını ilk kez e, sizin programda çizmek istiyorum. Çünkü önemli duyumlar var bu konuyla ilgili. Biraz sonra bununla ilgili paylaşım da yapacağım. E, yani bu, bu, o bölgede Türkiye'nin tavrını, Türkiye'nin bölgedeki güçlerle olan ilişkisinin e, bozmak için, ilişkisini bozmak için bölgedeki gruplar arasında, ki bu Suriyeli muhaliflerin tek yekpare bir çatı altında toplanmadığını biliyoruz. Bunlar arasında husumeti artırmak için önemli aktörlere, önemli isimlere e, bazı gruplar tarafından da, yani buradaki aktörler biraz önce belirttim, planlı bir istihbarat örgütü vasıtasıyla yapılacak bir tetikçi vasıtasıyla e, bir suikastler zinciri de olabilir. Bunu olmaz diye de düşünmemek lazım.
Daha önce de buna benzer girişimler olmuştu, hatırlıyoruz.
Tabii. Tabii tabii olabilir. Bakın bu olur. Bu Türkiye'nin üzerine yıkılır, bir başkasının üzerine yıkılır.
Evet.
Amaç nedir burada? Amaç bölgedeki bu başarının üzerine gölge düşürmektir. Çünkü İsrail'in biz daima şu neyi yaptığını görüyoruz? Kaostan beslendiğini görüyoruz. Şu anda Golan Tepelerine ilerlemesi de dikkatlerin başka yöne yoğunlaştığı bir dönemde anda kendisi bu kaostan beslenmeye, e, beslenerek hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Şimdi suikastler zinciri de kaosu ortamını iyice artır, artırmaya yönelik olur. Taraflar arasındaki husumeti artırabilir. Buna çok dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi e, İsrail iki yüz elliden fazla noktayı vurduğu belirtiliyor ee, Suriye tarafında. Ama bir detay vardı. Dün o detaylar paylaşılmaya başlandı. Suriye sahasından gelen bilgiler.
Denildi ki İsrail Kamışlı'da bir üssü vurdu. Ta Kamışlı'ya kadar geldi, oralardaki üssü bombaladı ifadeleri kullanıldı geçtiğimiz gün içerisinde, bugün içerisinde. Ama akşam saatlerinde bir haber geldi. MİT tarafından paylaşılan bir bilgi ki e, aslında e, orada bir e, İsrail saldırısı değil, Türkiye'nin terör örgütü P K K Y P G'ye MİT eliyle yaptığı bir operasyon. Çok önemli bir detaydı bu ki orada P K K Y P G'li teröristler rejimden kalan silahları tırlarla e, çalmaya çalışıyorlardı. on iki tır, iki tank, e, başka malzemeler de var. Operasyon görüntüleri de paylaşıldı akşam saatlerinde. Ve bunu özellikle e, terör örgütü P K K Y P G içerisinde bir panik havası oluşmasın diye işte oraya başka noktalara İsrail operasyon düzenledi, İsrail saldırı düzenledi gibi ifadelerle Türkiye'nin operasyonun üzerini kapatmaya çalıştılar ama paylaşılan bilgi akşam saatlerinde görüntüler de geliyor ekranlara. Terör örgütünün çalmaya çalıştığı silahlara yönelik düzenlenen hava harekatı ve bütün hedefler de vuruldu ve imha edildi. Ve bu operasyonun ardından gelen bilgiler de var. Bu operasyonu önce değerlendirmenizi istiyorum.
Şimdi Erkan Bey, dün akşam e, bu haberler yapılmaya başlandığında e, o bölgedeki Nusaybin'deki benim dostlarımız var. Ya ben Mardin'de çalışmıştım iki doksanlı yıllarda. Oradaki arkadaşlarım da Nusaybin'de çok iyi bilirim. Onlarla irtibata geçtiğimizde e, bu işin öyle olmadığını net bir şekilde öğrenmiştik. Tabii ki biz de yani bunu o dönem o saatlerde açıklamaktan ziyade resmi açıklamayı bekliyorduk. Yani bu işi bilenler biliyor. Şöyle bilenlerle biliyordan kastım. E, bunun İsrail işi olmadığı net bir şekilde ortadaydı. Kafaları soru işareti vardı. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri hem topçu atışları hem SİHA'larla o bölgedeki P K K Y P G'nin P K K Y P G'nin e, silah depolarını, mühimmat depolarını ve e, işte e, Suriye ordusundan çaldıkları diyelim silahları getirdikleri konvoyları vurdu. Bu açıktı. Oradaki halkın birçoğu da biliyordu bunun böyle olduğunu.
Hı hı.
Yani halkın dediğim yerel halktan bahsediyorum o bölgede. Ama tabii bu farklı şekilde yansıtılmaya çalışıldı. Sizin de dediğiniz gibi. Şimdi iş böyle olunca e, bu haberin e, resmi olarak açıklanması beklendi. Yani bu konuda. E, ama şunu bilmek gerekiyor. Bakınız, bu operasyonlar önemli. P K K Y P G boşluktan faydalanmaya çalışıyor. İşte Suriye ordusunun terk etmiş olduğu mevzilerden, terk etmiş olduğu tesislerden silah mühimmatları toplayarak kendisinin burada Türkiye'nin yapacağı müdahaleye, harekata, e, Suriye Milli Ordusu'nun yapacağı işte harekata karşı kullanmak üzere elinde bulundurmaya çalışıyor.
Şu an sahaya baktığımızda da Ali Fuat Gökçe, bölüyorum ama lütfen sözünüzü de unutmayın.
Yani boşluktan faydalanmaya çalışıyor.
Artık Fırat'ın doğusuna sıkışmış bir terör örgütü de var diyebiliriz net bir şekilde, değil mi?
Evet, bakınız e, Erkan Bey, bilmiyorum şimdi haber kaynaklarına da düşer. Şimdi geldi bana, onu da sizin programda söyleyelim. E, tabii teyide muhtaç ama arkadaşlar gönderdi.
Hı hı.
Suriye Milli Ordusu Komutanı Şakran, Deir Zor kentinin terör örgütüne temizlendiğini açıkladı. Suriye Milli Ordusu P K K Y P G'li teröristlerin kaçması ardından Deir Zor valilik binasını kontrol altına aldı diye şimdi o bölgeden bir mesaj geldi.
Hı
Evet, Türkiye ve Suriye Milli Ordusu sizin de dediğiniz gibi bu bölgedeki terör örgütü mensuplarını köşeye sıkıştırıyor. Sadece kuzeye sıkışıyorlar. Bunu Deir Zor'a dikkat etmiş, çekmiştik. Deir Zor'daki halkın e, o bölgedeki P K K, Y P G'li teröristlerle birlikte yaşay- yaşamayacağını belirtmiştik ve bugün o bölge halkı akşam saatlerinde, erken saatlerde e, P K K, Y P G'li teröristlere karşı isyan ederek isyan ederek Suriye Milli Ordusu'yla, muhaliflerle birlikte hareket etti ve e, bugün de o Deir Zor'da şu anda kontrol altına aldığına dair bilgi geliyor.
hı. Hı hı. Peki. Evet. Şimdi o konuyu konuşmaya devam edelim. Biz az, az önce e, Türkiye'nin operasyonundan bahsederken, terör örgütünün Fırat'ın doğusuna sıkışmışlığını söylerken, akşam saatlerinde bu operasyon bilgisi geldiği anda Beyaz Saray'dan açıklamalar geldi. Bununla beraber CENTCOM komutanının da bölgeye hareket ettiğini duyduk. Şimdi bir detayları almak için e, hemen gidelim Amerika Birleşik Devletleri'ne. E, Akşam Gazetesi Washington temsilcisi Yavuz Atalay Amerika'da bizi bekliyor. Detayları Yavuz'dan alacağız. Yavuz, iki mesele. E, iki mesele. E, o iki meseleyi e, bir detaylı bir şekilde almak istiyorum senden. Birincisi e, hem Beyaz Saray'dan gelen açıklama hem de CENTCOM'un e, CENTCOM komutanının bölgeye gitmesi. Neler paylaşacaksın?
Evet Erkan, CENTCOM'la başlayalım. Merkez A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM ve Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nda yapılan açıklamada Kuvvetler Komutanı'nın önce e, Suriye'yi daha sonra da Irak'ı ziyaret ettiği bilgisi paylaşıldı. E, Suriye'de Merkez Kuvvetler Komutanı Suriye'de S D G güçleri olarak e, bilinen e, ancak P K K ve Y P G terör örgütünün e, bir uzantısı olan S D G güçlerinin çeşitli noktalarda e, ziyaret ettiği çeşitli noktalarda bu güçlerle bir araya geldiğini e, ifade ediyor A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı. Devamında Kuvvetler Komutanı'nın e, Irak'ta bir dizi ikili temaslarda bulunduğu ve bölgede Başbakanı ziyaret ettiği ve yine ikili görüşmelerine devam ettiği ifadeleri kullanıldı. Yine Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın yapılma, yapılan açıklamada ve devamında e, komutanın bölgeyi ziyareti olarak şöyle bir başlık paylaşıldı. E, hem bölgede DAEŞ'in yenilgiye uğratılması hem Suriye'de hızla, hızlıca gelişen olaylar ve bölgedeki güvenliğin güçlü hale getirilmesi için dayanışma yapılması, bu tip gerekçelerle Merkez Kuvvetler Komutanı'nın oraya gittiğini ve bu başlıkları görüştüğünü ifade ediyor. Ve yine devamında önemli olan bir nokta var. Açıklamanın bir kısmında da şunu diyor Merkez Kuvvetler Komutanlığı: sadece az önce saydığım gerekçeler değil, E, bununla birlikte Suriye'ye yakın olan ülkeler, İsrail, Lübnan, Ürdün gibi e, ülkelerin de güvenliklerine, güvenliklerine ilişkin e, bir çalışma yapmak için, çalışma demeyelim de e, bununla ilgili e, yine Merkez Kuvvetler Komutanı'nın bölgede olduğunu ifade ediyor. Beyaz Saray dedin Erkan. Beyaz Saray'dan yapılan açıklama aslında bir açıklama değil ancak e, telefon yoluyla düzenlenen basın toplantılarından birindeki ifadeleri e, aktaralım. Ulusal Güvenlik Konseyi, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi e, Stratejik İletişim Direktörü John Kirby şunu diyor. E, birincisi, Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki teröre ilişkin endişelerini anlıyoruz. Bu ve benzeri açıklamalar daha önce de Beyaz Saray'dan sıklıkla gelmişti. Devamında Suriye'de hızlıca gelişen olaylar, Suriye'de yaşananlara ilişkin, değişen olaylara ilişkin Ankara ile temas halinde olduklarını söylüyor. Ancak e, günün sonunda, açıklamasının sonunda şu ifadeyi de kullanılıyor, kullanıyor e, John Kirby.
Hı hı.
Diyor ki biz bölgede DAEŞ'i e, yenilgiye uğratmak için varız.
Hı hı.
Bizim çıkarlarımız gereği, e, özür dilerim, e, bölgedeki DAEŞ'i yenilgiye uğratmak bizim çıkarlarımızın bir parçası. Bu çıkarlarımız gereği bölgedeyiz ve bunun için de kalmaya devam edeceğiz diyor.
Peki.
Beyaz Saray'ın açıklaması da bu şekilde Erkan.
Peki Yavuz, teşekkür ediyorum. Akşam Gazetesi Washington temsilcisi Yavuz Atalay'dan e, detayları aldık. Amerika'ya gittik. E, hemen sohbetimize devam edelim. Zamanımız da daraldı. Ali Fuat Gökçe, şimdi Türkiye'nin operasyonu Fırat'ın doğusuna e, sıkışmış bir terör örgütü. Hemen bir telaş hali. Bilmiyorum doğru mu tarif ediyorum. CENTCOM komutanının bölgeye gönderilmesi, Beyaz Saray'dan gelen açıklama. İşte Türkiye'nin terörle mücadelesini biz meşru görüyoruz ama bölgede bir DAEŞ tehdidi de var. O yüzden biz Y P G, S D G diyor onlar, P K K, Y P G terör örgütüne farklı bir ad kullanarak her zamanki gibi. E, onunla işbirliğine de devam edeceğiz. A B D'nin bu tavrı bize ne anlatıyor?
Erkan Bey, işte Amerika Birleşik Devletleri her zaman yapmış olduğu gibi bir bölgedeki politikasını meşrulaştırmak için çeşitli işte argümanları kullanıyor. Bunlardan bir tanesi de bugün DAEŞ'le mücadele. Yani orada P K K, Y P G ya da S D G'ye vermiş olduğu desteği meşrulaştırabilmek için, yani orada bulunabilmek için, bulunmasının sebebi de İsrail'in uzaktan bekasını sağlamaktır. Temel mer buradaki tüm politikaların temelinde onu oturtmak gerekiyor. Yani bütün bu olayları meşrulaştırabilmek için de DAEŞ'le mücadeleyi ön plana çıkarıyor. Bunu bu şekilde okumak lazım. Dolayısıyla bunun için de P K K, Y P G, S D G desteğimiz devam edecektir diyor.
Hı hı.
Ama bakınız şimdi tabii telaş hali var.
Ama bir telaş hali de var ciddi bir şekilde. Hocam bir dakikamız kaldı.
Bakınız.
Hemen toparlayalım.
Evet Erkan Bey bakınız. Bakınız e, Amerika Birleşik Devletleri dünyanın hiçbir yerinde halk hareketlerine, toplumun birlikte hareket etmesine karşı duramamıştır. Hep geri çekilmiştir. Bugün o bölgede de halk, Deir ez-Zor bölgesinden tutun da tüm Suriye'de o e, bölgenin halkı e, Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin varlığını istemiyor. Özellikle Deir Zor bölgesi.
Hı hı.
İşte bakın ayaklandılar ve P K K, Y P G Kuzey Haseke'ye doğru çekiliyor.
Peki.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'de böyle bir toplumsal hareketler karşısında e, muhtemelen P K K, Y P G yüzüstü bırakıp gitme ihtimali de olabilir. Ama bu biraz zaman alabilir.
Hı hı.
Biraz daha beklemek gerekir. Ama dediğimiz gibi meşrulaştırmak için de bu şekilde açıklamalar yapıyor.
Hı hı.
Türkiye'de kararlı bir şekilde terörle mücadelesini sürdürüyor diyebiliriz.
Peki. Trump'ın da görevi devralmasıyla işler biraz daha değişebilir. Amerika'nın bölgeden çıkması ile ilgili sizin dediğiniz yönde ilerleyebilir süreç. Terör ve güvenlik uzmanı doçent doktor Ali Fuat Gökçe Hocam, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür
Böylece moderatör gecenin bu bölümünü noktalayalım. Saat başında yine bu mesele üzerinden devam edeceğiz.